2024-2025 eğitim öğretim yılı tatile girdi. Öğrenciler, öğretmenler, öğrenci velileri bir nefes alacaklar ve dinlenecekler. Bu arada da 2025-2026 eğitim öğretim yılına kendilerini hazırlayacaklar. Ama 2025-2026 eğitim öğretim yılına hazırlanması gereken esas da Milli Eğitim Bakanlığı. Ne yapması gerekiyor? Atanmayan öğretmenlerin sorunlarını çözmesi gerekiyor. Mazeret tayinlerinin yapılması gerekiyor. Okulların onarım, bakım, temizlik işlerinin yapılması gerekiyor. Okullarda temizlik görevlisi, güvenlik görevlisi şimdiden hazırlanması gerekiyor. Öğretmen açığının kapatılması, köy okullarının yeniden açılması için yoğun bir çalışmaya girmesi gerekiyor. Peki Milli Eğitim Bakanlığı bunları yapıyor mu? Tabii ki hayır. Milli Eğitim Bakanlığı yine yaz okulları açmakla meşgul. Peki Milli Eğitim Bakanlığı yaz okulları açmalı mı? Elbette açmalı. Öğretmenlerinden yararlanarak yaz okullarında öğrencilerin sosyal, kültürel, sportif faaliyetlerine örnek olabilecek okul binalarını bu hizmet için açmalı. Ama Milli Eğitim Bakanlığı ne yapıyor? Tarikat ve cemaatlere bağlı vakıf ve derneklerle yaptığı protokoller gereği Türkiye'nin hemen hemen her yerinde çocuklarımızı pedagojik formasyon almamış, eğitim seviyesi bilinmeyen ve parası müftülük ve halk eğitim merkezleri tarafından karşılanan, kim olduğu, ne olduğu ve ne öğreteceği bilinmeyen kişilere öğrencilerimizi teslim etmek istiyor. Tarikat ve cemaatlere bağlı vakıf ve dernekler daha önce yapmış oldukları uygulamalardan biz bunları tanıyoruz. Öğrencilere kağıttan mezar taşları yaptırmak, kurban kesim tarifi yaptırmak, mezara ölü taklidi yaptırmak, mezarda dualar ettirmek gibi çocuk psikolojisine asla uymayan uygulamaları yapmaya devam ettiklerini biliyoruz. Şimdi TÜGVA, İlim Yayma Cemiyeti, Peygamber Sevenler Vakfı, Ülkü Ocakları gibi kurumlarla yapılan protokoller neticesinde okullarımızı bu kişilere, bu kurumlara teslim etmektedirler. Yapılması gereken çok açıktır. Belediyelerin sportif tesisleri var. Sosyal, kültürel, folklorik, drama, müzik, resim, sanat etkinlikleri Basketbol, voleybol, futbol, handbol gibi sportif etkinliklerin yapıldığı kurslar var. Çocuklarımız bu kurslara gidebilir ya da biraz önce de söylediğim gibi okul öğretmenlerinin denetiminde bu tür yaz okullarına gidebilirler. Yaz okuluna çocukların gitme zorunluluğu yok. Okulların yaz okulu boyunca protokollerle tarikat ve cemaatlere bağlı vakıf ve derneklere peşkeş çekilmesi asla doğru değil. Eğitim siyaset üstüdür. Siyasete alet edilemez. Siyasete alet eden ülkeleri biliyoruz. Almanya'da Hitler, İtalya'da Mussolini eğitimi siyasallaştırdılar. Daha sonra acı sonuçlarla karşılaştık. Biz ülkemizde eğitimin laik, bilimsel, kamusal, karma bir eğitim anlayışıyla nitelikli eğitim veren kurumlarımız haline getirilmesi gerekiyor. Eğer Milli Eğitim Bakanlığı tarikat ve cemaatlere bağlı vakıf ve derneklerle bu sözleşmeleri devam ettirirse, Anayasanın 42. maddesine, Milli Eğitim Temel Kanunu'nun 1739 sayılı temel kanuna aykırı hareket etmiş olur. Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin'i uyarıyorum. Anayasanın 42. maddesi, Milli Eğitim Temel Kanunu olan 1739 sayılı kanuna uygun hareket etmek zorundasınız. Bizim çocuklarımız kovboy değil, asla kovboy da olmayacaklar. Yaz tatili boyunca yapması gereken hazırlığı yapmayan Milli Eğitim Bakanlığı yeniden okullar açıldığında okulların temiz olmadığını, derslik ihtiyacının karşılanmadığı, öğretmen ihtiyacının karşılanmadığı bir süreçle karşılaşmak istemiyorsa bugünden bu eksiklikleri gidermeyi bir görev olarak kabul etmeli. Tarikat ve cemaatlerle yan yana gidiş bu ülkeye 15 Temmuz hain darbe girişimini yarattı. Hain darbe girişimin sonuçları hala acıları yüreklerde sızlayan bir süreçtir. Daha önce FETÖ'ye teslim edilen eğitim öğretim yuvaları şimdi başka tarikat ve cemaatlere teslim edilemez. Çocuklar bizim geleceğimiz, ülkemizin geleceği, laik demokratik cumhuriyetin korunması ve geleceğe taşınabilmesi için eğitim vazgeçilmezimizdir.